Arkadaşlar merhaba, Murat ben Eryaman Pilot Garaj'dan. Aracımız 2017 model Honda Civic araç servisimize geldi. Aracın kaportasında en ufak bir hata, boya, değişen, sökülen, takılan söz konusu değil. İyice incelemelerimizi yaptık. Fakat aracı lifte alırken bir şey fark ettik. Aracın vites mandalı takılı kalıyor. Bu da daha önceki tecrübelerimize dayanarak Honda'ların vites milleri ani bir kaza anında böyle ani darbelerde o mil bozuluyor, eğiliyor yani. Daha sonrasında aracı lifte kaldırdığımızda zaten uyduruk bir muhafaza koymuşlar ki demir muhafaza koymuşlar saçtan. Çok tehlikeli bir kaza anında vesaire. Çünkü artık yeni araçların çoğunda tamamen plastik bir muhafaza koruması var. Onu söküp baktığımızda zaten direkt alt traversteki kaynak izlerini, eğilmeleri, bükülmeleri görüyorsunuz zaten. Bunları fark ettik, müşteriye ilettik. Bizim dedik bu aracın airbaglerine bakmamız lazım. Araç bize sadece kaporta ve motor mekanik testi için gelmişti. Müşteriye söyledik böyle böyle biz şüphelendik, baktırmak ister misiniz diye ve yanılmadık. Direksiyon airbag'indeki etrafındaki yanma izleri duruyor. Kandırmışlar yani kablolamayla, orada bir direnç yok ama çalışır hale getirmişler. Ama perde airbagleri aynı şekilde sarıp tekrar orada bırakmışlar. Tekrar sarmışlar. Emniyet kemerinde zaten görüyorsunuz direnç orada duruyor. Bize merhaba diyor oradan. Yani araç alttan aldığı darbede direksiyon airbag'i, sol ön ve arka perde hava yastıklarını ve emniyet kemeri hava yastığını açmış kontrollerimizi sağladığımızda. Yani tamamen hatasız, boyasız, değişensiz, sökülensiz, takılansız, ne bileyim herhangi bir işlemi olmayan araçların da airbagleri açılabiliyor arkadaşlar. Muhakkak airbag kontrolü yaptırın. Eryaman Pilot Garaj'a herkesi bekleriz.
'Cause it gets so hard.